Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Saray'ın eli kesildi videosunu çek yapacağım. Bakın arkadaşlar, gözlerinde falan bir yer gözükmüyor. Saçını başını dağıttım. Su yaptım. Suyu kaldıralım. Anlarlar. Ondan sonra böyle koydum. Rujlarla elini bayağı bir şey yaptırdım. Bakın burada da şey yap. Şimdi böyle yakınlaştıracağım. Burayı böyle görsün diye. Saray. Ben yapı çağırıyorum, tamam mı?
Kapıyı böyle duvara çarp ama, tamam mı? İmdat falan diye bak.
İmdat diyemeyeceğim. Sen orada ağlamaya çalış biraz.
Kapı duvara çarpsın ama.
Tamam.
Kapalı tamam.
Ama bu gerçek duvar değil ya, kırılır. Ben şimdi şöyle yapacağım Saray. Allah. Sen biraz şöyle dur. Şu tarafa geç, şuraya otur. Kalk biraz ayağa. Kapı aç, kapı. Buraları bulaştı. Allah senin belanı vermesin. Nasıl sileceğiz? Allah belanı. İnşallah. Annem beni öldürmezse iyidir Saray.
Söyleyecek misin?
Yok yok, söylemeyeceğim. Hiç yapmayacağım. Bir saniye arkadaşlar. Ortada kalıştı. Evet arkadaşlar.
Şimdi göstereyim ben sana, hep yıkıldı.
Şimdi şey oldu bunu.
Ellerime bir yıkıldı.
Tamam. Şimdi ama Saray sen dağıtmışsın. Ben ruj gibi durdu. Bunu şey yapacaktık. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi hazırladım. Burayı böyle bakın. Olmuştu, bunu böyle kapattım. Bu yastığın da şurası olmuştu gördüğünüz gibi. Şurası. Olduğunu da böyle ters çevirdim. Onu
Makas nerede kaldı makas?
burada. Sen şu taşa otur, taşa. Şuraya otur, etkinlik keserken şey yaptı.
Tamam. Bir dakika dur.
Ben bu kamerayı nereye yerleştireceğim, of var. Yapma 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 yapma.
Şöyle. Buna biraz kan lazım ama.
Ya ama lütfen bak, sen eline dikkat et Saray. Başımıza bir şey gelsin hiç istemiyorum. Olmuştur diye düşünüyorum.
E, ama şey görünce onu oradan sen şimdi biraz şöyle çekiyorum.
Yok yok ama yok yok, gerek yok, belli olmaz. Belli olmaz. Yok bir şey olmaz.
Ya o kamera da ya kamera da orada zaten.
Yok bir şey olmaz. Ama tamam. O buraya bakmayacak, buraya bakması.
Fırsatı, fırsatı nerede olacak? Saray.
Ya tamam, bir şey yapmadı.
Sen benim senin yapman göre, görevi biliyorsun. Eline dikkat etmek.
Evet. Şu makası.
Tamam, makası boş ver sen. Tamam.
Yeter.
Biraz daha gözyaşı çaktı. Eline dikkat et.
Aa!
Saray. Bak az bak. Az bak. Bir dakika.
Dur, kameraya çekiyoruz.
Rabia.
Dur dur.
Ay. Kamera mı var?
Eline dikkat et sen.
Aa. RABİANIN YouTube kanalı var. Anne.
Teyzesinin ödü koptu.
Surata bak. En sonunda Özden'den böyle bir parfı yedi.
İyi yapmış.
Ha, şimdi de aradan iki ay geçmiş spor
Nasıl?
Arkadaşlar.
salonu.
Şarkı güzel mi?
Saray tut şunu. İki parmağında var ya. Gel.
Sen şimdi sabah okula gideceksin mi, evde mi kalacaksın? Ona göre yemek getireceğim sana.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.